Kolay gelsin. Pis, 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 pis. Bugünkü beslenmemiz bu arkadaşlar. Ek gıdalarımıza. Gel. Gel, gel, gel. Gel, pis, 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 pis. Nereye götürdün sen onu? Gel. Çamura götürme, gel burada ye. Gel. Gel burada ye kuzum, gel. Korkma, gel. İlla çamura götürüyor arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz değil mi? İlla çamura götürüyor. Bakın bunlar uslu uslu yiyorlar burada. Boncuklarım afiyet olsun. Kediciklerim, karnınızı doyurun iyice. Yalnız bunlar benden ürküyorlar arkadaşlar. Çok yaklaşmıyorlar. Bunlar biraz daha yabani. Ben yine de bir dokunmayı deneyeceğim. Bakalım ne yapacaklar. Bir dokunmayı deneyeceğim. Nasıl bir tepki verecekler bakalım. Gel. Pis, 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 pis. Gel, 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 gel. Bir tane, bir tane sevin, bir tane. Gel. Pis, pis, pis. Gel, gel. Tamam, tamam. Yok, hayır. Rahatsız oluyor sanırsam. Şunu bir deneyelim. Gel, pis, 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 pis. Gel, gel, <laughs> gel, gel boncuğum gel. Sen çok tatlısın, gel. Bu çok daha şirin. Bakın gözlerine bakın. Güzelliğine bakın, güzelliğine. Gel, gel. Bana bak, bana yabani. Bu çok şirin arkadaşlar. Bakın bu belli. Evde bakılmış. Kulak tüyleri daha farklı. Bakın görüyor musunuz? Kulak tüyleri uzun. Bunlar hep evde bakılan kediler. Daha sonra sokağa atılıyorlar. Gördüğünüz gibi. O kemikleri yeme, sen etleri ye. Etleri ye sen, etleri. Kemikleri yeme. Etleri ye hadi. Orada ye bak, tabakta ye, alıp götürme kemikleri. Ha, diğerinden korkuyor mu acaba? Gel. Sen gel diğerinin yanında ye. Orada yeme, diğerinin yanında ye. Ha. Ondan korkuyorsun sen. Küçüğün yanına git. Oo, sen yaramazlık yaptın ama. İlk refleksi o gösterdi. Tamam. Tamam kuzularım, tamam, yiyin hadi. Ha, diğerinin yanına git. Küçük karışmaz sana. Ha, orada ye. Ama ona da karışma. Yapma. Yapma öyle.
<laughs> Bu çok şirin ya. Bu çok tatlı bu gel gel. Ben dayanamayacağım, seni seveceğim. Bir tane seveyim ya. Gel bir tane, bir tane. Bir tane gel. Gel. Gel bir tane <laughs> seveyim gel. Tırmalasan da beni seveceğim gel. Beni tırmalasan da seveceğim. <laughs> Gel pis pis pis. <laughs> Gel gel. Beni tırmalayacak arkadaşlar. Tamam orada ye hadi. Hadi ye orada. Biraz yağmur yağdı. Islandılar ama şu an iyiler. Ya 3 tane tabak var. Hepsi illa aynı yere geliyor bakın. Şimdi de o yalnız kaldı. Heh. Arkadaşlar bunu hepimiz yapmalıyız. Bir tane tabak, iki tane tabak. Lütfen kapılarınızdaki sokak canlılarını unutmayın. Sokaklarınızdaki sokak hayvanlarının görebileceği köşelere yemeklerimizi bırakalım arkadaşlar. Artan yemekler olur. Bunlar için bu şekilde özel yemek de yapabilirsiniz. Karışık. Bakın çok yani bir maliyetli bir şey değil. Bunun tamamını ben size söyleyeyim mi arkadaşlar maliyetini? 10 lira. Bunun tamamının maliyeti 10 lira. 10 lirayı geçmiyor. Ekmek, küçük et parçaları, ciğer olabilir, tavuk olabilir. Lütfen bunu yapalım. Minnoşum sen çok şirinsin ya. Gel gel. Bir de bana pık yapıyor. Gel. Bana bak bana. Buraya bak. <laughs> İyi de geçiniyorlar bunlar. Huysuz olan diğeriymiş demek ki. Gel. Gel. Dur. Tamam tamam. Tamam. Karnınızı iyice doyurun. Diğer kedilerim vardı. Onlar gelmediler. Neredeler acaba? Onlara bir bakayım da. Yok, görünmüyorlar. Pis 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 pis. Pisi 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 pisi. Yok hayır. Diğerleri görünmüyor. Bugün bunları doyuralım yalnızca. Pis, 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 pis. Oh, bakın siyah görüyor musunuz? Bayağı bir şişmiş. Heybetli olmuş. Gel. Gel gel. Tamam. Tamam, burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Daha fazla rahat ama şunun güzelliğine bakın ya. Gel gel. <laughs> Şuna bakın ya, ben bırakamıyorum bunu. Şuna bir bakın. Bakın tepkiye bakın tepkiye. Pis, pis. Güzelim. Tırmalayacaksın mı beni? Ha? <laughs> Yok tamam, burada bitiriyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen.